Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bizon renk yazmaya şeffaf kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça gösterişli güzel bir model hazırlayacağım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, hemen şöyle ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Modelim gerçekten oldukça gösterişli güzel bir model hanımlar. Tek sıradan oluşan bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bittiğinde şöyle hemen bir adet zürafamı oluşturuyorum. Zürafamın içine şöyle ipimi sabitliyorum. Hemen şöyle çok büyük olmayacak şekilde iki adet kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimi oluşturdum hanımlar. Bir zürafamı yapıyorum. İkinci zürafama bir adet boncuk takacağım. Şöyle bir adet boncuğumu taktım. Üçüncü zürafama geçip tekrardan geri dönüyorum. Yapmış olduğum kirpiğime şöyle tam orta bir şekilde ipimi sabitliyorum. Bu kısmı hanımlar yine kirpiğimi oluşturacağım. Şöyle iki adet kirpiğimi yapıyorum. Tekrardan üçüncü zürafama geri iniyorum. Bu şekilde hemen buraya kirpiğimi yapıyorum. Devam ediyorum hanımlar. Yine bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafama boncuğumu takacağım. İkinci zürafama yine boncuğumu taktım hanımlar. Şöyle Üçüncü zürafama tekrardan geri dönüyorum. Yapmış olduğum kirpiğime şöyle ipimi sabitledim hanımlar. Bu kısma yine 2 adet kirpik oluşturacağım. Şöyle 2 adet kirpiğimi yapıyorum. Ve tekrardan aşağı iniyorum. Yine bu kısma kirpiğimizi oluşturuyoruz. Evet hanımlar, yine 3 zürafamı yaptım. 3. zürafama tekrardan geri döndüm. İlk yaptığım kirpiğime ipimi sabitledim. Bir boncuğumu taktım ve hemen ikinci kirpiğime ipimi sabitliyorum. Ama sabitlerken hanımlar şöyle bir tık esnek bırakarak sabitliyorum. Gergin bir şekilde değil. Boncuğum hemen şu kısmı alıyorum. Sağ tarafından boncuğumun şöyle bir yuva oluşturacağım. Şöyle elimizle ipimizi ayarlayarak bu kısma yuvamı oluşturdum. Ve hemen yuvamın içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim hanımlar. Bu kısma hemen şöyle bir adet minik bir kirpik oluşturuyorum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Bu kısma boncuk alacağım hanımlar. 5 adet şeffaf boncuklarımı aldım. Kirpiğimin tepe noktasına gergin olmayacak şekilde boncuklarımı sabitliyorum. Şöyle boncuğumu sabitledim. Boncuklarımın içinden iğnemi çıkarıyorum.
5 boncuğumun içinden de hanımlar iğnemi çıkarttım. Hemen şöyle boncuğumun ara kısmına minik kirpikler oluşturacağım. Şöyle iki boncuğumun arasına hanımlar, her boncuğumun ara kısmına birer adet minik kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Şimdi üçüncü boncuğuma geldi sıra. Şöyle dördüncü boncuğumu da alıyorum. Ve son boncuğumun ara kısmına da minik kirpiğimizi oluşturuyoruz. Burada küçük bir papatya yaptık hanımlar. Geri dönüyorum. Hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Tekrardan yine aynı şekilde kirpiğimizi yapıyoruz. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum ve buraya 5 adet boncuğumu alıyorum. Evet hanımlar, 5 boncuğumu taktım. Yine aynı şekilde papatyamı oluşturdum ve yine yuvama iniyorum. İnip şöyle ipimi sabitliyorum hanımlar. Yine aynı şekilde son bir papatyamızı da oluşturuyoruz. Çok fazla uzatmak istemiyorum hanımlar. Yine önemli kısımlarda sizlere gösteriyorum. Yine kirpiğimi sabitledim. Buraya yine 5 boncuğumu takacağım. Son papatyamın son kanadını da yapıyorum hanımlar. Şöyle hemen ara kısmından ipimi şu şekilde kirpiğimizi oluşturuyoruz. Evet hanımlar, şöyle 3 adet papatyamı oluşturdum. Hemen şu kısma inip ipimi sabitliyorum. Şöyle.
Aşağı iniyorum. İpimi sabitliyorum bu kısma. Hemen buraya minik bir adet kirpik oluşturacağım. Şöyle. En alta da indim. Kirpiğimi oluşturdum hanımlar. Şimdi bir zürafa yaptım. Boncuğumu taktım. Şöyle ikinci zürafamı da oluşturdum. Üçüncü zürafama yapıp tekrardan geri döndüm. Yapmış olduğum kirpiğime ipimi sabitleyerek buraya 2 adet kirpik oluşturuyoruz hanımlar. Hemen tepe noktasına kirpiklerimizi yapıyoruz ve hemen aşağı iniyorum. Modelimin ara kısmı da bu şekilde oluyor. Yani hanımlar şu kısmı oluşturdum ben burada. Yine ikinci kısmı oluşturup üçüncü kısımda yine papatyamızı yapacağız. Şimdi ben size hanımlar modelimin ilerletilmiş halinde paylaşacağım. O zaman daha anlaşılır bir şekilde olacak. Evet hanımlar, modelimin ilerletilmiş hali de bu şekilde. Ben şu kısımda bıraktım. Dediğim gibi yine iki tane ara modelini yapıyoruz. Üçüncü kısımda yine aynı şekilde papatyamızı oluşturuyoruz. Gerçekten oldukça gösterişli güzel bir model oldu hanımlar. Ağır bir model oldu. Bu şekilde benimki gibi gösterişli sevenler için yapabileceğiniz harika bir model. Ben çok severek, beğenerek denedim hanımlar. Umarım sizler de severek, beğenerek denersiniz diyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.